Merhaba arkadaşlar, yirmi üçüncü maratonumuzu cevaplıyoruz. Evet, birinci sorumuz. Buna göre öğretmenin yukarıdaki sorusunu doğru cevaplayan öğrenci hangisidir? Bu durumun temel nedeni nedir? Ay, güneşten sonra gökyüzündeki en parlak ikinci gök cismidir. Ay, gökyüzü gözlemcilerine çıplak gözle gerçekleştirebilecekleri birçok gözlem imkanı sunmaktadır. Örneğin her gece gökyüzündeki ayı farklı bir şekilde görürüz. Şimdi bakalım arkadaşlar. Bunun sebebi temel nedenini aslında biz biliyoruz. Ayın farklı şekilde görünmesine biz ayın evreleri diyoruz. Neden? Ay dünya etrafında dolanırken güneşin, güneşten aldığı ışığı her seferinde farklı bölgesini aydınlatıyor ve biz ayın ne yapıyoruz? Ayı sürekli farklı şekilde görmeye başlıyoruz. Bakalım şimdi. Ece'nin dediğine göre dünya etrafındaki yörünge hareketi sırasında ayın dünyaya göre konumu sürekli değişir. Konumunun değişmesi peki ayın evrelerinin oluşması anlamına mı geliyor sadece? Bu mu e, ayın evrelerini oluşturuyor arkadaşlar? Hayır, bu tamamen açıklayıcı bir sebep değil. B'ye bakalım. Ayça, dünya etrafındaki yörünge hareketi sırasında ayın Mars'a göre konumu sürekli değişir. Bunun Mars'a göre konumuyla, ki ayın dünya etrafındaki yörüngesi Mars'a göre konumuyla bir alakası yok arkadaşlar. Gelelim C şıkkına. Dünya, Ali diyor ki dünya etrafındaki yörünge hareketi sırasında ayın güneşe göre konumu sürekli değişir. Evet, güneşe göre konumu sürekli değiştiği için arkadaşlar güneşten aldığı ışık her seferinde farklı bölgesini aydınlatıyor ve biz ayı farklı şekillerde görüyoruz. Semih, dünya etrafındaki yörünge hareketi sırasında ayın Venüs'e göre konumu sürekli değişir. Herhangi diğer e, gezegenlerle bir alakası yok arkadaşlar bunun. Bunun tamamen ayın dünya etrafında dönerken güneşe göre konumu değiştiği için güneşten aldığı ışıklar her seferinde farklı bölgelerinden ışık almaya başlıyor ve farklı bölgesi aydınlandığı için ne yapmış oluyoruz? Biz ayı farklı şekillerde görmüş oluyoruz. Cevabımız C seçeneği. İkinci sorumuz, öğrenci mini testten tam puan aldığına göre verdiği cevaplar sırasıyla aşağıdakilerden hangisinde verilmiştir? Öğrenci mini testte verilen ifadelerin karşısına doğru ise D, yanlış ise Y harfi yazacaktır. Ay dünya etrafındaki dolanımını ve kendi etrafındaki dönüşünü aynı süre, sürede tamamlar. Evet arkadaşlar, yirmi yedi gün sekiz saatte, yani yirmi yedi virgül üç günde tamamlar. Bundan dolayı hatta biz ne yapıyorduk? Ayın hep aynı yüzünü görüyorduk. Bu ifade doğru bir ifade arkadaşlar. Doğru diyorum.
İkinci ifadeye bakalım. Ay güneş etrafında dünyamızla birlikte saat yönünde dolanmaktadır. Saat yönünde değil, saat yönünün tersinde olacaktı arkadaşlar. Bu ifade yanlış. Dünyanın güneş çevresindeki dolanma süresi bir yıldır. Evet, doğru arkadaşlar. Hatta mevsimler oluşuyordu. Doğrudur. Ay dünya çevresinde dönerek bir tam turunu yaklaşık bir ayda tamamlar. Evet, doğru. Hatta e, takvimdeki ay kavramı da buradan çıkıyor arkadaşlar. Cevabımız ne olacak bu durumda? C seçeneği olacak arkadaşlar. Üçüncü sorumuz. Buna göre hangi öğrencilerin verdiği örnekler doğrudur? Öğrenciler yukarıda verilen tabloda A, B, C, D ile gösterilen yerlere yazılması gereken canlılara örnekler vermiştir. Canlılar dünyasında mikroskobik canlılar için bakteri örneğini vermiş. Mantarlar için maya mantarı demiş, bitkiler için gül demiş, hayvanlar için kurbağa demiş. Ayşe A yerine amip yazılabilir diyor. Evet, amip bir mikroskobik canlıdır. Doğru arkadaşlar. Yiğit B yerine öglena yazılabilir demiş. Hayır, öglena nedir arkadaşlar? Bir mikroskobik canlıdır. O yüzden mantarlara girmiyor. Bu ifade yanlış. Efe C yerine at kuyruğu yazılabilir. Evet, at kuyruğu bir çiçeksiz bitkidir ve bitki olduğu için yazılabilir. Doğru. Buse D yerine terliksi hayvan yazılabilir demiş. Terliksi hayvan mikroskobik canlıdır arkadaşlar. O yüzden hayvanlar grubuna ne yapamaz? Yazılamaz. Hangi ikisi doğru olmuş oldu? Ayşe ve Efe. Cevabımız B seçeneği. Diğer sorumuz, öğrenci her hatasız cevabı için on puan alacağına göre toplam kaç puan alır? Yukarıdaki bilgiyi okuyan öğrenci aşağıda verilen ifadelerin yanına doğru ise D, yanlış ise Y harfi yazıyor. Bazı bakteriler gıda zehirlenmesi, menenjit ve zatürre gibi hastalıklara neden olur. Ancak tüm bakteriler zararlı değildir. Örneğin yoğurt ve peynir üreticileri bakterilerden yararlanır. Sindirim sistemimizde milyonlarca bakteri bulunur. Burada yaşayan bakteri topluluğu bağışıklık sisteminin sağlığı için çok önemlidir. Bakalım, yoğurt ve peynir bakterilere yararlı bakterilerdir. Doğru. Evet arkadaşlar, şimdi çocuğun işaretlediği tabloda çocuğun işaretlemeleri var. Biz de kendi işaretlemelerimizi yapalım. Bakalım çocuk hangilerini doğru yapmış oldu. Bizimkiyle eşleşenler doğru olduğu anlamına gelecek çünkü. Doğadaki tüm bakteriler insanlarda hastalıklara neden olur. Hayır, faydalı bakteriler olduğunu da söyledik. Hatta yukarıdaki açıklamada belirtiyor. Bazı bakteriler besinlerin bozulmasına neden olur. Evet, doğru, bozulmasına neden olabilir. Bazı bakteriler dediği için. Evet, diğer bir ifadeye gelince bağırsaklarımızda yaşayan bazı bakteriler sağlığımızı olumlu yönde etkiler. Bu ifade de doğru. Şimdi baktığımız zaman eşleşen, aynı cevabı verdiğimiz Birinci ifade ve dördüncü ifade. Bu durumda çocuk kaç puan almış olacak? İki tane doğru işaretleme yaptığı için yirmi puan alacak arkadaşlar. Lütfen bu tarz soruları benim yaptığım gibi işaretleyin. Böyle yaparsanız doğru sonucu bulabilirsiniz. Kendi doğrularınızı yazın. Daha sonra eşleştirdiğiniz zaman çocukla kendinizin doğruları eşleşince o da aynı doğruları yapmış oluyor diyebiliriz. Tamam mı? Evet, devam ediyoruz. Evet, diğer bir sorumuz. Tuğçe her doğru cevap için beş puan alacağına göre toplam kaç puan alır? Yandaki grafikte kuvvetin büyüklüğü ile yaydaki uzama miktarı arasındaki ilişki gösterilmektedir. Tuğçe mini testteki soruları grafiğe göre cevaplamaktadır. Testin sorularına geçmeden önce arkadaşlar grafiğimizi inceleyelim. yirmi Newton'da kaç santim uzamış? iki santim. Her yirmi Newton'da ikişer santim uzama gerçekleşiyor. Bakalım yirmişer yirmişer kuvvetler artmış. iki santim iki santimde uzama miktarları artmış. Demek ki yirmi Newton'da iki santim uzadığına göre aslında biz şöyle yapalım mı? on Newton'da demek ki kaç santim uzayabilir? bir santim uzama gerçekleşebilir. Çünkü kuvveti iki kat azaltınca uzama miktarı da iki kat azalacaktır arkadaşlar. Birinci sorumuz yüz on Newton'luk bir kuvvet uygulandığında yay kaç santim uzar? on Newton'da bir santim uzadığına göre yüz on Newton'da on bir santim uzayacaktır. Bu ifade, yani verdiği cevap doğru. İkiye bakalım. Yaydaki uzama miktarı on üç santim olduğunda ölçülen kuvvetin büyüklüğü nedir? bir santimde on Newtonsa on üç santimde yüz otuz Newton'dur diyebiliriz. İkinci ifade. yetmiş iki Newton ağırlığındaki cismin uyguladığı kuvvet sonucunda yay kaç santim uzarmış? on Newton'da bir santim uzadığına göre yetmiş iki Newton'da yedi virgül iki diyebiliriz arkadaşlar. Nasıl? yetmiş ikiyi ona böldüğümüz zaman yedi virgül iki santim çıkması gerekiyor. Burada altı santim demiş. Oysa ki altı santim uzaması için altmış Newton asılması gerekiyor. Grafik doğru yazmış. Doğru mu? altmış Newton kaç santime denk gelmiş arkadaşlar? altı santime denk gelmiş. Bu ifade yanlış. Yaydaki her bir santimlik uzama kaç Newton'a karşılık geliyor? Biraz önce yaptık. bir santim on Newton. Evet. Bu ifade de doğru. üç tane doğrusu olduğuna göre toplam on beş puan alacak. Cevabımız C seçeneği.
Buna göre sadece Leonardo da Vinci'nin söylediklerini kanıtlamak isteyen bir öğrenci düzeneklerinden hangilerini kullanarak deney yapması yeterlidir. Leonardo da Vinci sürtünmeyi sistematik olarak inceleyen ilk alimlerden biridir. Makinelerin işleyişinde sürtünmenin ne kadar önemli olduğunu fark etmiştir. Her türlü sürtünmeye odaklanmış ve kayma ile yuvarlanma sürtünmesi arasında bir ayrım yapmıştır. Leonardo, Newton'un iki yüz yıl süren iki temel sürtünme yasasını tanımladığını bile belirtmiştir. Da Vinci basitçe şunu söyledi. Temas eden alanların sürtünme üzerindeki hiç, üzerinde hiçbir etkisi yoktur. Bir nesnenin yükü iki katına çıkarıldığında sürtünme de iki katına çıkar. Şimdi bunlara bak bakınca arkadaşlar bu söylediklerimi kanıtlayan deneyleri bulacağız. Birinci ifadeye baktığımız zaman temas eden alanların sürtünme üzerinde hiçbir etkisi yoktur demiş. Hatırlarsanız bir örnek vermiştik. E, buzdolabını yatay ya da dikey iki şekilde götürdüğümüz zaman zemin üzerinde, zemin aynı zemin olduğu sürece bunun sürtünmenin büyüklüğünü ne yapmıyor? Etkilemiyor. Yani benim yatay ya da dikey koymam e, sürtünmeyi asla etkilemiyor. Sürtünmeyi etkileyen iki şey var. Cismin ağırlığı ve zeminin cinsi arkadaşlar. Zeminin pürüzlü olup olmadığı, yani daha az mı pürüzlü, cinsine bakacağız. Hangisi daha fazla, hangisi daha az pürüzlü. Ya da cismin ağırlığına bakacağız. Buzdolabı aynı, zemin aynıysa yatay ya da dikey götürmem ne yapmayacak? Sürtünmeyi etkilemeyecek. Bakınca hangi deney bunu gösteriyor bize? İkinci deneye baktığımız zaman bir, bir kitabı yatay götürüyor, bir de dik bir şekilde tutmuş halde getiriyor. Ne olmayacak? Burada sürtünme değişmeyecek. O yüzden ikinci deneyi de ben bunu ne yapabilirim? Ispatlayabilirim. Evet, şimdi bir ikinci cümleye bakalım. Birincisini ikinci deneyde ispatladık. Bir nesnenin yükü iki katına çıkarıldığında sürtünme de iki katına çıkar. Biraz önce de söylemiştim. Sürtünmeyi etkileyen etkenlerden biri de ağırlıktı. Ağırlık artarsa sürtünme kuvveti de artardı. Hangi deneye baktığımız zaman ağırlık artmış? Birinci deneyde ağırlık artmış arkadaşlar. Bir kitap varken iki katı kitaba çıkmış. İki katı ağırlık arttığına göre sürtünme de iki kat ne yapacak? Artacak. Demek ki ikinci cümleyi kanıtlamak için birinci deneyi uygulamam gerekiyor. Bu durumda hangi deneyleri yaptım? bir ve ikiyi. Cevabımız A seçeneği. Tabloda verilen bilgilerin tamamının doğru olabilmesi için kaç numaralı satırda verilen bilgilerin yer değiştirmesi gerekir? Kaynama ve buharlaşma olayları ile ilgili aşağıdaki tablo hazırlanmıştır. Ancak tablonun bir bölümünde hata yapılmıştır. Birinci ifadeye bakalım. Kaynama sıvının her yerinde gözlenir. Buharlaşma sıvının sadece yüzeyinde gözlenir demiş. Evet, kaynama sıvının her yerinde arkadaşlar. Buharlaşma ise yüzeyinde gözleniyor. Bu ifade doğru.
İkinci ifadeye bakınca kaynama her sıcaklıkta gerçekleşir demiş. Buharlaşma ise belirli sıcaklıkta gerçekleşir demiş. Hayır arkadaşlar, tam tersi. Buharlaşma her sıcaklıkta, kaynama ise belirli sıcaklıkta gerçekleşir. Evet, üç numaraya baktığımız zaman kaynama hızlı olur, buharlaşma yavaş olur. Evet, kaynama hızlı buharlaşmadır arkadaşlar. O yüzden bu ifademiz de doğru. Dördüncü ifademiz kaynama ayırt edici bir özelliktir. Buharlaşma ayırt edici bir özellik değildir. Evet, bu ifade de doğru. Kaynama arkadaşlar belirli sıcaklıkta gerçekleştiği için ve her maddenin kaynama sıcaklığı birbirinden farklı olduğu için ayırt edici. Ama buharlaşma her sıcaklıkta olduğu için farklı maddelerde aynı sıcaklıkta buharlaşabilecekleri için ayırt edici bir özellik değil. O yüzden dördüncü ifademiz de doğru arkadaşlar. Hangisi hatalı oldu? İkinci ifadede yer değiştirilmesi gerekiyor. Cevabımız B seçeneği. Evet, diğer bir sorumuz. Tabloya göre verilen ifadelerden kaç tanesi doğrudur? Saf bir madde otuz dakika boyunca sürekli olarak aynı ısıtıcıyla ısıtılıyor ve sıcaklık değerleri kaydediliyor. Bu maddeye ait sıcaklık zaman tablosu aşağıdaki gibidir. Şimdi baktığımız zaman arkadaşlar ifadeleri tek tek inceleyeceğiz. Ama ilk önce biz neye bakalım? Tablomuzu inceleyelim. Tablo ısı alan bir grafik mi aslında? Yani bu madde ısı alan bir madde mi yoksa ısı veren bir madde mi? Ne, nasıl anlayacağız bunu? Şimdi zaman geçtikçe bu maddenin sıcaklığı arttıysa bu madde ısı alan bir madde. Eğer zaman geçtikçe maddenin sıcaklığı azaldıysa bu madde ne oluyor? Isı veren bir madde oluyor. Bakınca ilk dakikada, daha doğrusu daha başlamadan sıfırıncı dakikada otuz iki dereceyken otuzuncu dakikaya gelince seksen ikiye kadar yükselmiş sıcaklığı. Bu durumda bu madde ısı alan bir madde. Bakalım şimdi maddeleri inceleyelim. Madde başlangıçta katı haldedir. Bunu anlamamız için arkadaşlar bu maddenin ısı alan bir madde olduğunu anladık. Ama katı maddede ısı alabilir, sıvı maddede ısı alarak hal değiştirebilir. Katı olduğunu ispatlayabilmemiz için maddenin kaç kez hal değiştirdiğine bakmamız gerekiyor. Bakalım hal değiştirmeyi nasıl anlıyorduk? Eğer maddenin sıcaklığı sabit kalıyorsa bu madde bu sırada ne yapıyordur? Hal değiştiriyordur. Lütfen dikkat edin arkadaşlar. Sıcaklığa bakmamız gerekiyor. Yukarıdaki zamana değil. Sıcaklığa baktığımız zaman hangisinde sıcaklık sabit kalmış? kırk altıda. Bir de nerede? altmış beşte. Demek ki bu madde burada ne yapıyor? Hal değiştiriyor arkadaşlar. Çünkü maddeler ısı aldıkları zaman ya da ısı daha doğrusu maddelerde iki şeye sebep olur. Ya sıcaklığını arttırır, sıcaklığını değiştirir ya da halini değiştirir. Şimdi bu maddenin beş ve onuncu dakikalarda sıcaklığı değişmiş, değişmiş mi? Hayır. Demek ki bu madde bu sırada ne yapıyor? Hal değiştiriyor. yirmi ve yirmi beşinci dakikalarda da sıcaklığı değişmiş mi? Değişmemiş. Demek ki ısı ne yaptı bu sırada? Isı enerjisi ne için kullanıldı? Hal değiştirmek için kullanıldı. İki kere hal değiştirebilen maddenin halinin nasıl olması gerekiyor? Katı. Katı bir madde olsun ki iki kere hal değiştirebilsin. İlk önce sıvı olsun, sonra gaz olsun. O yüzden madde başlangıçta katı haldedir ifadesi doğru bir ifade. otuz dakika boyunca iki kez hal değiştirilmiştir. Evet, biraz önce de söyledik. Kaynama sıcaklığı yirmi santigrat derecedir. Bakın sıcaklık diyor. Burada kaynama noktası da diyebilirdi. Kaynama noktası, kaynama sıcaklığı aynı şey. yirmi derecedir diyor. Hayır arkadaşlar. Kaynama sıcaklığı altmış beş derece. Sadece sizi şaşırtmaya çalışmış. Zamanla karıştır, karıştırırsınız diye. yirminci dakikada kaynamaya başlamış. Ama kaynama sıcaklığı ne burada? altmış beş. O yüzden bu ifade yanlış bir ifade arkadaşlar. onuncu dakikanın sonunda sıvı hale geçmiştir. Bakalım onuncu dakikanın sonunda evet sıvı hale geçmiş. Ee, yirmi beşinci dakikada kaynamaya başlamıştır demiş arkadaşlar. yirmi beşinci dakikada değil yirminci dakikada kaynamaya başlamış. Çünkü altmış beş derece kaynama sıcaklığıydı. altmış beşe geldiği ilk dakika yirminci dakika. O yüzden yirminci dakikada kaynamaya başlamıştır demesi gerekiyordu. Bu da ifade de yanlış bir ifade. Isıtma bittiğinde madde gaz halde bulunur demiş. Evet, iki kez hal değiştirdiğine göre katı ilk önce eridi, sıvı oldu. Sıvı kaynadı. Ne oldu? Gaz oldu arkadaşlar. Bu durumda bu ifade de doğru. Kaç tane doğrumuz var? dört tane. B seçeneğimiz doğrudur. Buna göre aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Bir kağıdın aynanın üzerine gönderilen paralel ışınların gözlemciye ulaşması ile ilgili çizimler şekilde gösterilmiştir. A seçeneğine bakalım. Bir kere şuna bakalım. Birinde düzgün yansıma var, birinde dağınık yansıma. Düzgün yansımada paralel gelen ışınlar paralel yansırdı. Bakınca B e, şıkkında ne var? Düzgün bir yansıma var. E, dağınık yansımada paralel gelen, gelen ışınlar dağınık bir şekilde yansırdı. A şeklinde ise ne var arkadaşlar? Dağınık yansıma var. O zaman gelelim. Kağıt pürüzlü bir yüzeye sahipken ayna pürüzsüz bir yüzeye sahiptir. Doğru. Pürüzlü yüzeylerde dağınık, pürüzsüz yüzeylerde nasıl bir yansıma vardı? Düzgün yansıma. O yüzden bu ifade doğru bir ifade. Aynaya gönderilen paralel ışınlar tek bir yönde yansımaya uğrar demiş. Evet, baktığımız zaman yönleri hepsinin ok işaretlerine bakınca hepsinin yönleri aynı tarafa doğru mu? Evet, bu da doğru.
Yansıdı, yani aynadan yansıyan ışınların ok işaretlerine bakalım. Hepsi aynı yöne doğru baktığı için bu ifade doğru oldu. C seçeneğine baktık. Kağıtta düzgün yansıma gerçekleşirken aynada dağınık yansıma gerçekleşmiştir. Kağıtta düzgün yansıma mı gerçekleşiyor arkadaşlar? Hayır. Kağıtta dağınık, aynada düzgün. O yüzden bu ifade yanlış. Gelelim D şıkkına. Kağıt ışığı dağıttığı için birçok farklı açıda görülebilir. Çünkü yansırken her ışık farklı açıyla yansıdığı için doğal olarak farklı açıda ne yapılabilir? Görülebilir. Bu ifade doğru. Cevabımız C seçeneği. Evet, diğer bir sorumuz. Yukarıdaki şekilde verilen gölgenin alanını küçültmek isteyen bir öğrenci aşağıda verilenlerden hangisini yapmalıdır diyor. Baktığımız zaman arkadaşlar bizim gölgemizin boyutunun değişmesi nelere bağlıydı? Opak cismin boyutuna bağlıydı ve aynı zamanda opak cisimle ışık kaynağının arasındaki mesafeye veya opak cisimle perde arasındaki mesafeye bağlıydı. Şimdi şıklara bakalım. A şıkkı perdenin alanını küçültmelidir demiş. Perdenin alanıyla bir alakası yok arkadaşlar. Alanını büyütüp alanını küçültmek opak cismin gölgesini değiştirmez. Peki B'ye geldik. Cisim perdeye yaklaştırılmalıdır. Bakalım cismi perdeye yaklaştırmaya çalışacağım arkadaşlar. Şimdi boyutunu çizmeye çalışıyorum. Aynı boyutta çizmeye çalışacağım. Evet. Şöyle cismimin bu olduğunu düşünürsem aynı şekilde cismini çizmeye çalışayım boyutunu. Evet, şimdi baktığımız zaman ben ışık kaynağından cismime doğru ne göndermeye çalışıyorum? Arkadaşlar cismime doğru bir ışın göndermeye çalışacağım. Yine iki ucundan değecek şekilde, iki kenarından geçecek şekilde yapmam gerekiyor. Doğrusal bir şekilde gitmesi gerekiyor arkadaşlar. Benim şu anda çizimim tamamen doğrusal olmayabilir ama sizin yapmanız gereken bu şekilde olacak. Sonra geliyorum, tekrar devam ediyorum. Arkadaşlar şöyle. Şöyle ilerlediğim zaman ışığımı, gölgem, oluşan gölgenin nasıl olduğunu görüyoruz. Şurada çizince şu kadar bir gölge oluştuğunu görüyoruz. Bir öncekinden nasıl daha küçük bir gölge oluştu. Demek ki cisim perdeye yaklaşırsa gölge boyu ne oluyormuş? Küçülüyormuş. Cevabımız B seçeneği ama C ve D'ye de bakalım arkadaşlar. Işık kaynağım C şıkkı ışık kaynağını cisme yaklaştırmalıdır. Işık kaynağını cisme yaklaştırdığımız zaman benim biraz önce çizdiğim gibi siz de bir cismi çizerseniz ve cismin iki kenarından ışın gönderdiğiniz zaman neyi göreceksiniz arkadaşlar?
Gerçekten de gölge boyunun büyüdüğünü göreceksiniz. Çünkü ışık kaynağına yaklaşınca gölge boyu ne oluyordu? Büyüyordu. O zaman D seçeneğine gelelim. Daha büyük bir cisim kullanılmalıdır. Evet, daha büyük bir cisim kullanmak yine gölge boyunu ne yapacaktır? Büyütecektir. Bu durumda A, C ve D seçenekleri hatalı, B seçeneği doğru olacak. Devam ediyorum. Buna göre tabloda aşağıdakilerin hangisindeki gibi işaretlenmelidir? Aşağıdaki tabloda verilen ifadeler doğru veya yanlış olma durumlarına göre işaretlenecektir. Dünya güneşin etrafında saat yönünün tersine doğru hareket eder. Doğru arkadaşlar. Dünyadan bakıldığında ayın hep aynı yüzü görülür. Evet, bu da doğru. Ay dünyanın etrafında saat yönü istikametinde döner. Hayır, saat yönünün tersinde dönmesi gerekiyor arkadaşlar. Bu yanlış. Cevabımız B seçeneği olacak. Evet, diğer bir sorumuz. bir, iki ve üç olarak numaralandırılan ışınlar ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Bir ışının iki ayrı yüzeyden yansıyarak ortamı terk ediyor. Evet, bir altta kalan bir yüzeyimiz var, bir de üstteki yüzeyimiz. Evet, evet, ışınların gelen ışın olduğunu nasıl anlıyorduk arkadaşlar? Şayet okun ucu yüzeye doğruysa bu bir gelen ışındı. O zaman bir numara neyi gösteriyor? Benim alttaki yüzeyime ışının geldiğini gösteriyor. İki numara ise ışının alttaki yüzeyden yansıdığını gösteriyor. Ama iki numara aynı zamanda üstteki yüzeyde ne yapmış oluyor? Gelmiş oluyor. Üç numarada üstteki yüzeyden yansıyor. Bakalım şıklara. Bir numaralı ışın gelen ışındır. Doğru. İki numaralı ışın yansıyan ışın olabilir. Evet, alttaki yüzeyden yansıyan ışın. Bu da doğru. İki numaralı ışın gelen ışın olabilir. Evet, bu da doğru. Çünkü iki numaralı ışın üstteki yüzeye ne yapıyor? Geliyor. Üç numaralı ışın gelen ışındır demiş. Hayır, üç numaralı ışın herhangi bir yüzeye gelmiyor. Sadece üstteki yüzeyden ne yapıyor? Yansıyor arkadaşlar. Bu durumda cevabımız ne olacak? D seçeneği olacak arkadaşlar. İşaretleyelim. Evet, diğer bir sorumuz. Buna göre bir ve iki canlıları aşağıdakilerden hangisi olabilir? Tablo bir ve iki ile gösterilen canlıların sahip olduğu özellikler tik ile işaretlenmiştir. Bakalım şimdi arkadaşlar. Bir numarası için uçabilir ve solunum yapar demiş. Bu uçabilen memeli de olabilir. Uçabilen memeli de var arkadaşlar. Ya da kuş olabilir dedik. Ee, iki numara için ise besini kendisi yapar demiş ve solunum yapar. Besini kendisi yapan sadece neydi? Bitkilerdi arkadaşlar. Bitkiler solunum da yapıyor aynı zamanda. Şimdi baktığımız zaman hangi şık daha e, doğru bir seçenek oluyor?
Bakalım. B, A seçeneği için deve kuşu demiş. Kuş tamam. Maya mantarı demiş. Hayır. Geçtik bunu. B seçeneği için kurbağa, armut demiş. Kurbağa arkadaşlar uçamaz. Armuta geldiğimiz zaman armut bitki. Evet, bu kendi besinini yapar. Ama bir, bir numara yanlış oldu. C'ye gelince C kartal uçabilir. Karayosunu, evet, karayosunu bir bitkidir. C seçeneğimiz doğru. D seçeneğimiz ise yarasa ve inek demiş. Yarasa uçabilir ama inek kendi besinini kendisi yapamaz. O yüzden cevabımız C. Gülçin gözlem sonuçlarına dayanarak aşağıdaki yorumlardan hangisini yapabilir? Araç X zemininde on santim, Y zemininde ise yirmi sekiz santim yol aldığına göre X ve Y zeminleri aşağıdakilerden hangisi olabilir? Aynı yüksekliğe sahip eğik düzlemlerden önce bir, sonra iki numaralı araçlar bırakılıyor ve aldıkları yollar ölçülüyor. Şimdi X zemininde daha az yol alıyor, Y zemininde ise daha fazla yol alıyor. Demek ki X zemini daha pürüzlü, yani sürtünme kuvveti bunda daha fazla. Y zemini daha pürüzsüz ve sürtünme kuvveti daha az diyebiliriz. Şimdi baktığımız zaman şıklara, X ve Y'yi kıyasladığımız zaman toprak asfalta göre daha pürüzlü arkadaşlar. Y oysa ki pürüzsüz olması gerekirdi. B'ye baktığımız zaman asfaltla taşı kıyaslamış. Yine taş daha pürüzlü. O yüzden bu seçeneğimiz de hatalı. C'ye bakınca cam ve toprağı kıyaslamış. Toprak daha pürüzlü. O yüzden bu da olmadı. D'ye bakınca evet, cam toprağa göre daha pürüzsüz olduğu için cevabımız ne olması gerekiyor? D seçeneği olması gerekiyor arkadaşlar. Evet. Sorularımız burada bitmiştir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sağlıkla kalın.